23 Nisan. Bugün 23 Nisan, toplandı bütün vatan. Millet Meclisimize Atatürk oldu başkan. Kaldırdı hasta yurdu, yılmaz bir ordu kurdu. Türk'ün şanlı sesini dünyalara duyurdu. Türk'ün çocuğu gül sevin, yaşa yurdunda emin. Bugünü an bayram et, bugün senindir senin.
23 Nisan. Millet Meclisi kurduk. Düşmanı yurttan kovduk. Hürriyete kavuştuk. Yaşasın 23 Nisan!
Bizim bayrak, bugünün bizim bayrağı. Yükseldi bak ünümüz. 23 Nisan bizim en şerefli günümüz.
Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım şehrine ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır, hakkı tapan milletimin istiklal.
Bugün 23 Nisan. Ey mavi göklerin beyaz ve kızıl süsü, kız kardeşimin gelinliği, şehidimin son öyküsü. Işık ışık, dalga dalga bayrağım, senin destanını okudum, senin destanını yazacağım. Sana benim gözümle bakmayanın mezarını kazacağım. Sana selam vermeyen kuşun yuvasını bozacağım. Dalgalandığın yerde ne korkun ne keder.
23 Nisan. Nasıl sevinmez insan? Bugün 23 Nisan. Bak süslenmiş dört bir yan, yaşasın 23 Nisan. Millet Meclisi kurduk, düşmanı yurttan kovduk. Yurdumuzu koruttuk, yaşasın 23 Nisan. Eğlenmesi ulusun, sen bir Türk oğlusun. Yurdumuzu korursun, yaşasın 23 Nisan.
23 Nisan. Sevinçliyiz hepimiz. Taştı bugün neşemiz. Eğleniriz, güleriz. Geldi 23 Nisan. Süsleriz biz her yanı. Geldi çocuk bayramı. Atatürk'ün Armağanı, yaşa 23 Nisan.
23 Nisan. Bugünün küçükleri, yarının büyükleri, okuyup öğrenerek koşacağız ileri. Topraktan biter gibi, göklerden yağar gibi, dağılacağız yurda, tohum serpilir gibi. Düşünen kafamızla, çalışan kolumuzla, boğarak karanlığı ışıyacağız hızla. 23 Nisan kutlu olsun.
Sevinçliyiz hepimiz, taştı bugün neşemiz. Eğleniriz, güleriz, geldi 23 Nisan. Süsleriz biz her yanı, geldi çocuk bayramı. Atatürk'ün armağanı, yaşa 23 Nisan.
Egemen bir milletin coştuğu bir gündür bu. Yurduma hürriyetin koştuğu bir gündür bu. Başımızda Atatürk, ülkümüz yüce Türklük, milletimin en büyük sevdiği bir gündür bu. 23 Nisan'a veren, bugünleri gösteren büyük atam diyor ki, Türk, övün, çalış, güven.
Bizlere atamızdan armağan, sevinin çocuklar, bugün 23 Nisan.
En güzel şiirleri okuyalım bu bayram. Sevinelim, coşalım. Bugün 23 Nisan. İşte neşe, işte haz. Bundan ünlü gün olmaz. Bu ne güzel şeref şan. Bugün 23 Nisan.
23 Nisan. 23 Nisan için bütün yurtta tören var. Okulunda toplanmış bu nedenle çocuklar. Hepsi mutlu, güvenli, ışıl ışıl bakışlar. Türk çocuğuna bugün büyük sevinç, neşe var. Yanlarına yaklaşıp dinleyelim onları. Bugün söz ediyor çocuklar ayrı ayrı.
Taştı bugün neşemiz, eğleniriz, güleriz, geldi 23 Nisan. Süsleriz biz her yanı, geldi çocuk bayramı. Atatürk'ün armağanı, yaşa 23 Nisan.